Hayata Dair Her Şey kanalından herkese merhaba. Bugün de sizlere Trabzon'un Ortahisar ilçesinden Yalıncak plajını göstermek istiyorum. Bu videoyu ben 2021 yazında çektim. Orası yeni yapılıyordu. Daha işleve girmemişti. Sizler için ben de video çektim. Gelmeyi düşünenler için belki faydalı olur diye düşünüyorum. Yalıncak Trabzon'un denize girme konusunda bence en iyi yerlerinden birisi. Çünkü kum denizde oldukça temiz. Sadece buradaki sıkıntı yosunlar. Biraz yosun kokusu var. Şöyle sahil yenilendi belediye tarafından, çok güzel bir şekilde yapıldı. Şöyle yürüyüş yolları var. Her yeri yavaş yavaş sizlere çekeceğim ve göstereceğim. Trabzon'da deniz turizmi biliyorsunuz çok gelişmemiş. Havadan dolayı havası çok her zaman güneş olmuyor ama güneşli olduğu günlerde çok güzel, çok eğlenceli oluyor. Özellikle bu Yalıncak plajını öneriyorum. Suyu da sıcak. Mesela bu yıl şurada Queen Palace Otel var. Ben bu yıl Sarımsaklı plajını tecrübe etme imkanı buldum. Şurada WC'ler var. Duşakabini var, bayan duşakabini ve bunlar ücretsiz. Belediyenin hizmeti. Ama Sarımsaklı plajının suyu oldukça soğuk. Suya giremedik. Yalıncak'ta böyle bir şey yaşamazsınız. Suyu sıcak. Özellikle yaz mevsiminde hani havaların daha sıcak olduğu Temmuz-Ağustos sezonunda gördüğünüz gibi biraz sahil ne yazık ki pis. Belediye o konuda belki biraz daha çalışması gerekiyor. Buralar yeni yapıldı. Burada bir düğün salonumuz var. Düğün salonu. Şöyle yine sahilden devam ediyoruz. Kumu güzel. Şöyle yürüyelim. Hem size göstermiş olayım gelenler için ya da hiç gelmemişler için fikir olur. Şöyle. Şurada bir sanırım kantin gibi bir şey var. Şurada Loya düğün salonu var. Şöyle gidelim. Şuralarda yollar çok güzel. Ortam çok güzel. Akşamları da çok güzel oluyor. Yürüyüş yapmak isteyenler için de, Trabzon'da gelmeyi düşünenler için mutlaka Trabzon'da bulunanlar buraya gelip görsün. Evet. Şöyle gidiyoruz. Kumlarda biraz kirlilik mevcut ama denizin içerisi temiz. Şurada bir çocuklar için bir park yapılmış.
Parka doğru uzanalım, şöyle gidelim. Yeni olduğu için de oldukça güzel gözüküyor. Belediye güzel çalışmış. Trabzon Büyükşehir Belediyesi. 2021 yılında yapıldı bu park. Gayet güzel bir park. Çocukların da eğlenceli vakit geçireceği bir park. Denizin hemen kıyısında. Burada da evler mevcut. Şöyle ilerliyoruz sahilin sonuna doğru biraz daha her tarafı göstermek istiyorum. Çok uzun yürüyüş yapabileceğiniz bir yer. Yürüyoruz. Şöyle. Buradan geçiş yerleri mevcut. Üst tarafa arabayı park ediyorsunuz. Şöyle şuradan çıkalım. Arabaları park edip buradan rahatlıkla eşyalarınızı denize taşıyabilirsiniz. O yönden de avantajlı. Evet, şuradan gidiyoruz. Şuralar oturma yerleri olarak düzenlenmiş. Ben bu videoyu 2021 yılında çektiğim için daha yeni yapılmış buralar. Evet. Şöyle yine çocuklar için eğlenceli alanlar düzenlenmiş. Aileler burayı tercih edebilirler. Çünkü çocukların da eğleneceği yerler mevcut. Duru çıktı. <laughs> Salıncakta sallanıyor. Duramadı artık. Şöyle park alanını da gösterelim. Güzel, eğlenceli düşünülmüş. Burada atlama, şurada çocuklar için yine. Sahilin kenarında böyle yerler olması çocuklu aileler için büyük fırsat. Rahatlıkla çocuklarınızla vakit geçirebilirsiniz. Hafta sonları da gelebilirsiniz. Şöyle ilerleyelim. Bu da oturma yerleri. Şöyle ilerleyelim. Halen daha sahilden devam ediyoruz. Aynı yol üzerinden gidiyoruz. Şöyle devam edelim. Durucumla birlikte.
Sahil rüzgardan falan da etkilenmiyor. Çünkü koy gibi düzenlenmiş buralar. Ben çok seviyorum burada denize girmek çok güzel oluyor. Çünkü suyu sıcak. Çok fazla dalga olmuyor. Şöyle devam edelim. Burada bir otel var. Bu oteli de eğer tercih edecekseniz güzel bir konumda. Bisiklet yolu, palmiyeler. Görüntü muhteşem. Oldukça güzel. Şurada da bir sanırım Survivor parkuru düzenlenmiş. Ona doğru ilerliyoruz. Duru onu merak etti. Survivor parkuruna doğru ilerliyoruz. Evet, devam ediyor. Sanırım geldik. Burası olabilir. Evet. Durucum geldik. Burası da Survivor parkuru düzenlenmiş çocuklar için. Duru burayı tecrübe etmek istiyor tabii ki. Evet. Ben her yeri göstermek istiyorum size sahil boyunca. Şurada. Evet. Buradaki de parkurlar. Survivor'ın parkurları. Havada muhteşem bugün. Şurada duş için üniteler mevcut. Hemen çıkınca yıkanmak için, ayaklarınızı yıkamak için, kumlardan arınmak için. Şu parkta da görüyorsunuz çocuklar başlamış. Kumsal oldukça güzel. Buradaki apartmanlar, bunlar otel değil. Evler var. Şurada Ramada Otel var. Ramada'yı da tercih etmek istiyorsanız Ramada da tam bu parkın karşısında. Yani bu parktan da yararlanabilirsiniz. Evet, buradan devam edelim bakalım. Şurada basket sahası.
O kadar güzel ki yani mutlaka Trabzon'da yaşıyorsanız muhakkak gelin ve görün. Bu sahilde yürüyüş yapın. Çok güzel bir yer. Pırıl pırıl mis gibi. Belediyesine de teşekkür ediyoruz. Trabzon Belediyesi'ne gerçekten çok güzel yapılmış. Burada ailecek piknik yapacağınız yerler var. İleriye doğru gittikçe bu Ramada Otel'den yukarı doğru yürüyoruz biz. Mövenpick Otel var. Hatta MasterChef'in sanırım elemeleri burada yapılmıştı. Mövenpick Otel ve Mövenpick Otel'in sonunda bitiyor artık. Sahili burada bitiriyoruz. Şöylece bitmiş oluyor. Buradan yukarı doğru ana yola çıkabilirsiniz. Videomuz burada sonlanıyor. Videolarımız devam edecek. Bizi izlemeye, abone olmaya devam edin. Abone olun. Videolarımızı da izleyin. Bize destek olun. Destek olursanız çok mutlu oluruz. Sizleri seviyoruz. Buradan sonra zaten bir şey yok. Artık burası eski hali gibi. Burada bahçeler var, su var. Bu kadar. Videomuz burada sonlanıyor arkadaşlar. Gelmeyi düşünenler için faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Hoşça kalın şimdilik.